Ataştı kardeşim. Düz vurduk aldık. Hemen e, Kezban, Kezban, Kezban mı? <laughs> Kezban is my girl. İsme bak. Kezban is my girl. Şimdi hemen görünmezlik attım. Belki biraz daha yine bak. Priest'i ön safa getiriyor önce bak. Taktiğe bak. Kaç saniye var C P'ye? altı saniye var. Girdim. Gelsene desteğe. Bir kill aldım bile. Haydi. Devam. Süpüreceğiz burayı. Devam devam devam. Aldım. Z'ler bende. Haydi kardeşlerim. Haydi. Benim canım çok az. Devam. Bir tur çıktım. Çıkamadım. Silvan'ın artık çıldırdı. Nova atıyor. Kardeşlerim, Human topraklarını öyle bir fethettik ki bakın şu anda aramızdan bir liman, bir deniz geçiyor. Erhan karşı yakada, ben bu yakadayım. Erhan tam olarak şu anda karşımızda Havungaların olduğu bölgede. Ben de şu anda Raven Harpilerin olduğu bölgedeyim. Yayıldık ve her yeri ilmek ilmek geziyoruz. At, avrat, silah, bat, mızraklar var, görüyor musun? Bunlar hep ganimet bak. Kardeşim, üf ya, işte savaş. İşte savaş. Fethettik. Burada da ganimetler var. Oo, bak bak, çuval çuval altınlar var, kutular var.
Ama en önemlisi ne biliyor musun?
Sonra bu manzara.
Onların manzarasını çaldık.
<laughs> Evet, şu anda onların manzarasını çaldık.
<chuckles>
Hatta kardeşim ne yapalım biliyor musun? Bak burada zaten hali hazırda humanların dizdiği balıklar var. Bak her türlü boy boy. Bunun ateş ateş de burada hazır zaten hepsi bak.
Öf, mangal da var.
Çök. Oturdum şöyle.
Yalnız ortam iyiymiş ya.
Ortam gerçekten ki şu manzarada balık çeviriyoruz. Efsane manzarada güzel fetih.
Erhan şu anda Silvan'la bak sağ tepede. Soldan indi. Silvan'layı bir kestik hemen. Ay satıyor. Tamam onu aldık. Kanka partisi şurada. Partisi orada orada. Çok yaklaşma. Dikkat et dikkat et. Dikkat et. Bütün partisi geniye de şu anda. Kardeşlerim bu Silvan'la dediğimiz kardeşimiz tek başına sekiz çarla geniyeli bir şekilde adam P K atıyor, farm atıyor, C Z'ye çıkıyor böyle. Bu gördüğünüz çılgın biraderimiz yapıyor bunların hepsini. Erhan ben bir risk alıp buna şöyle bir vurdum kanka. Hadi alamadık. Şunu aldık ama aldık. Çıktık. Şimdi hemen görünmezlik attım. Belki biraz daha yine bak. Priest'i ön safa getiriyor önce bak. Taktiğe bak. Kaç saniye var C P'ye? altı saniye var. Girdim. Gelsene desteğe. Bir kill aldım bile. Haydi. Devam. Süpüreceğiz burayı. Devam devam devam. Aldım. Z'ler bende. Haydi kardeşlerim. Haydi. Benim canım çok az. Devam. Bir tur çıktım. Çıkamadım. Silvan artık çıldırdı. Nova atıyor. Şöyle sol alta bakıyoruz. Hey maşallah. Irkımıza en güzel desteği savaşta vermeye devam.
Diyoza bak. Canı yüzde yetmiş falan şu an.
Attım görünmezlik. Dioza'yı tuttum, birledim. Aha bir mage daha çekti. Dark Flex mi o? Gel gel canı bir. Dark Flex'i al hemen ona geç kanka.
Vurdum bir tane geç.
Aynen. Bunu da al. Ben kendime bir kür kaldırdım. Sen aldın onu. Kuryanlarına yalandan vurdum. Beni kuryan kırdı. Ama sıkıntı yok.
Tuttum seni.
Bana bir minör gelsin yeter. Bir daha kırdı. Haydi kardeşlerim beni tanklayın.
Tutuyorum seni hâlâ.
Haydi ırkınızı koruyun. Lightfet'im döndü bastım. Adamsınız be. Çok iyi tuttunuz. E kardeşim çar ölümsüz ya. Vallahi bir tut.
Şu an beni tutman lazım. <chuckles>
Geldim. <laughs> Geldim. Çar ölümsüz ya. Tamam sende sıkıntı yok. Kür aldım.
Tamam, daha ölmem.
Buradan Neo, Neo indi.
Neo geldi.
Neo biraderim sana bir Dual dokuz Weapon Breaker takıp seni Tom'la uğurluyoruz. T S'ler basıldı. Torun arkası nasıl bakalım? Gireceğiz ama evet.
Aşağıda kaldım. Dikkat et.
Aşağıda mı kaldın? Priestleri sanırım yok ya. Ben giriyorum tanklamaya. Hazır mısın? Direkt işlerine girdim. Biraderim böyle bir kille de çıkmazsın. Yani bir vs sekizin şahidiyiz ama beni tutmanız lazım. Öl. Evet. <laughs>
Çok ileride kaldım. Tutamadım.
Hemen geliyorum. Babilav. Onu da o da Tom. Mage mage wow wow wow. Wow biraderim buraya gel. Evet selamun aleyküm. Z'den okçular. Atlı okçu.
Ben bu biraderime bir dual V B şöyle bir de Judy üç. Town attı. Yeniden Z. Yeniden Z. Okçu. Warrior seki açık. C P attım. C P attım. Erhan öldü.
Ondayım. Ondayım. Ondayım.
Hemen şu biraderim kaçıyor mu? Kaçıyor. Sol tarafa döndüm. Burası Karus. Başka? Sen onu yakaladın.
Kanka okçu
Yakaladın. Geldim. Evet yakaladık.
kötü bir hareketti o.
Evet birader. İçimizden slide atmaya çalıştı ama bu galiba onun için bir bölüm olacak. Ve oldu. Biraderim toprak oldu. Monu'yu alalım Erhan. Monu'muzu alalım. Erhan Silvan'da da gelmiş.
Ben de hazırım.
Hepsi burada.
Neo'ya bir spike boost denedim kanka. Canı çok gidiyor adamın.
Silvan'dalar sıkıntı. Dur bakayım ne yapabileceğiz? Ne yapabileceğiz? Psycho dur biraderim. İçlerine girme, sıkıntı olabilir. Erhan Kezban'dan başlıyorum. Hazır mısın? Tanklıyorum yine.
Bekle kanka. Şeylere bastım.
Girdim.
<laughs> Ama dur.
Tamam ben girdim. <laughs> Ben girdim gel. Okçudayım. Ya da Asas'tayım. Burada birli. Bak yanımda seki açık Asas var. Kes onu hemen. Onu da kestik.
Öldü o.
Okçu kanka.
Neo
Ben D B'liyim ama hiç sıkıntı yok. Kürümü aldım. Devam et. Okçuya devam et. Birli. Bırakmıyoruz. Dual V B. Şöyle geçtim. Hayal geliyor değil mi?
Heli geliyor.
Priest'e gelsene. Al biraderim. Town attı. Okçu tek kaldı. O da town attı. Tamam. Güzel. Güzel katlettik yine. Erhan Billy şu anda bana doğru geliyor. Hayatının yanlışını yaptı. Francis var. Benim Francis biraderim de town attı.
Bu arada kanka bitmesine beş dakika kaldı. Artık onların tarafa doğru yanaşalım. Çünkü bu savaş yüzde yüz bizde.
Oo, vallahi saatin farkında değilim. Gelen partiyi son kez kesiyoruz o zaman. Babilavları.
Kanka görüyorlar ya, bir dakika.
Evet, okçu, asas, mage her şeyleri var. Bir görünmezlik attım ben de.
Kezban aşağı inerse direkt Kezban'a atacağım.
Kezban Dızo'dan başla istersen. Dızo'dan. Ben okçularından başladım. Bir tane okçularını kesiyorum.
Duzo'dayım o zaman.
Mage çekti okçularını. Sıkıntı yok. Devam edeceğim.
Duzo düştü. Geliyorum yanına.
Çok güzel. Gel desteğe. Ne o biraderim?
Rachel var.
Mono'yu kestirmemek için uğraşıyorum şu anda ben.
Rachel var kanka. Sana doğru geliyor şu an. Ölecek hatta.
Gelsin.
Öldü.
Tamam kestiniz. Ben Mono'dayım. Erhan Mono'ya desteğe bekliyorum sizi.
Görünmez kattım geldim.
Hep bir canda mage'leri çekiyor bu arada. Goodfire'ı tuttum okçu.
Ondayım.
Goodfire biraderim. Seni toprak edip tovna uğurluyoruz. Hemen Babilov'u kesiyoruz. Mono'yu alamasın. Onu da çekecek Mage muhtemelen ama. Haydi Babilov'cum. Çekti. Sol taraftan mage'leri.
Çekti. Aynen.
Dak dakikaya baktım Erhan. üç buçuk dakikamız var. Bunları kesip gidiyoruz. Gate'e gideceğiz.
Riske atmasak mı? Kezban'dayım.
Gel gel gir. Ya Allah bismillah.
Oradayım kanka.
Gir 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 gir.
Çekti.
Şu an tek dertlerim onu biliyor musun? Kezban'ı aldım. Okçuyu alalım hemen. Ya da Mage'ye dön.
Bıraktım okçuyu.
Mage'ye dönsem ben okçudayım.
Mage öldü.
Çok güzelsin.
Okçuya döndüm.
Körüm. Bir tuttum geri çıktı Z M'den.
Cana bak. Neo'dayım.
Neo'dayım. Ben de Neo'dayım. Neo öldü. Devalt gelmiş. Asas'ı keselim mi?
Asas'tayım.
Kongar. Birledim kanka. Tamam şu Warrior'ı keselim. Devalt biraderimi. Devalt biraderim. dokuz Abaddon'un çok güzel. Sen de çok güzelsin ama seni Tom'una uğurlamak zorundayız. Ee, Erhan artık Monu'ya gidelim kanka. Hadi yolları karıştırmayalım. elli yedi geçiyor şu anda oyun saati. Ya bu savaş çok eğlenceli ya. Görüyor musun? Nasıl adam kestik?
Irk kestik oğlum bildiğin. Ben şöyle bir görünmezlik harcayayım.
Vay. Bak buradan böyle bir manzara yapmış N T T Game. Bak bak. Gemi savaşı ya. Gemiyi gösteriyor bize buradan bak. Gemi savaşı güzel yapmışlar.
Hı, güzel bak.
Gemi savaşı ve geminin buradan direkt görüyoruz Humanların doğduğu yeri. Şimdi dakikamıza baktım. Tam bir dakika var kardeşim. bir dakika on saniye ve Human topraklarına ilk basan, slotları elden geçiren ilk isimlerden olacağız inşallah. Öldü Justin. Justin'e vur, öldü. Öldü öldü, tamam kestik onu. Justin'i kestik, çok güzel. Hemen giderek çok az bir saniyemiz var.
Saniye çok az kaldı.
Sağ üstte bakıyorum, son yirmi saniye içeri girmek için. E, Kezban falan üstümüze geliyor. Hayırdır ya Kezban biraderim. Bin defa kestik.
Gel.
Ne yapıyorsun? Kezban'ı kestim bir daha. Açıldı, sen girdin.
Oğlum.
Geldim. Geldim. Erhan son bir kill daha aldım geldim. Atladım, koş. Sen öndesindir. Seni partiye aldım.
Şu anda ışınlamadı beni ya.
Ne diyorsun sen? Ben girdim. Koşuyorum. Evet. Refuga ordusunun orada bir tane human yakaladım. Benim biraderim buraya gel bakayım. Şöyle biraderime tek atıyorum. Erhan, Refugaları es geçtim. Grill'e doğru şu anda çok yaklaştım.
Sen geriye doğru geç, geliyorum kanka. Adamlarla uğraşıyoruz şu an.
Tamam. Nasıl? Grill boş olamaz ya. Haydi. Evet boş değil. Kanka bir parti var. Hazır mısın şölene? Erhan gel.
Geldim bile.
<laughs> Gel şölene hazır mısın? İnşallah N P'leri vardır. Genelde çöp çarlar. Erhan şu bir, şu iki, şu üç. Evet totalde dört beş kill aldık buradan. Kaç N P geldi? iki N P geldi. Sıkıntı yok.
Sen onu kes, ben de Sandres'i aldım.
A- aynen Armor'dan başladım. Evet. Burası Belluga'ydı değil mi? Bizim Karus topraklarına göre.
Galiba.
Laiba mı?
Aha.
Evet şu anda o zaman Laiba fethimizi yapıyoruz. Bütün N P C'ler ikimizin elinde.
Şu önümüzdeki Neo'yu hatta tekler miyiz?
Erhan iki kişi falan var burada. Ben bunları bir kesiyorum. Şu bir. Şu iki. Şu dokuz Raptorlu Warrior'ı keselim kanka. Asas vurdu bana. Ben bir tur çıktım.
Ben de bir tur çıktım.
Şu Warrior'a bir, bir tane spike atayım. Ölür ya, bu Warrior da ölür. Çıktım. Bu Warrior da ölür ama bir tur gel geri.
Beni bir tut bir saniye.
T P atabilirsin bana. Canımızı toparlayacağız, geri geleceğiz. Bir loop attım. Bir güzel refuge ordusu var. Şöyle şunlara bir tek atalım. Senin ekranı ana ekran yaptım Discord. Kes Erhan, seni izliyoruz şu anda. Şu an herkes seni izliyor kardeşim. Lüferson topraklarındaki yıkık farmer. <laughs> Biraderlerimiz.
Ölmüyor.
Aa, harbiden ölmüyor ya. Hah, geldi bir N P, çok güzel. Bir tane daha var. Maşallah hocam. Slotlar selamun aleyküm. Her yer dolu.
Bunlar hep Christ kanka. O yüzden ölmüyor.
Aynen. Hepsi B P. Seri seri bir de int B P. Onda da N P kalmamış.
Bunun da N P S yok.
Ve böylece Human topraklarının fethini tamamladık.
Irk var arkamızda.
<laughs> Erhan şu anda Humanların kraliyetine mi sığındık biz? Kraliyet bölgesi.
Aynen.
Ve ırk kovalıyor. Kanka o N P C'leri keseceğiz bir şekilde. Başka yolu yok bunun. Hemen görünmezlik attım. Kardeşim sol tarafta var mı N P C tek yine böyle ezik büzük?
N P C'leri boş ver.
Tom'da, Tom'da adam dolu ya. Çabuk gir. Ya Allah bismillah. Şu bir.
Ölüyorum. Öldüm.
Kanka çok adam var. Kaç. Ben de kaçamayacağım.
Kaç.
<laughs>
Adamları görünce dayanamadım ya.
Irkı görünce dayanamıyoruz. Tekrar geleceğiz. Erhan hemen kesebileceğimiz N P C'ler lazım. Burada bak çok tatlı bir N P C var. Çekeyim mi? Geliyor mu acaba N P C? Bir gelsene yanıma. Otun içine gir, gel yanıma. Bu N P C niye gelmiyor? Aha geldi. Gel çektim. Otun içinde.
Hadi keselim.
Ya böyle bir taktik olamaz. Biz I Q'muz beş yüz mü acaba?
Z
Sanki Z'ye gelmeyeceğiz değil mi? <laughs>
Z'ye geleceğiz.
Sanki milletin Z'sine gelmeyeceğiz. beş yüz I Q hareket kardeşim. Ot olduk. Otun içinde şu anda. Bu arada beni birisi Z'sine almış, ok atıyor. Aha burada.
Okçu sana vuruyor. Bana da geliyor.
Hadi kestik bunu. Haydi kestik. Ölmek var, dönmek yok daha. Haydi.
Atak. Aa, parazit yedim.
Kanka kestik. yetmiş beş attım, çıktım. A, haydi. Ben çıktım. Kaç.
Bu tarafa doğru bürküldü. Bürküldü.
Bürküldüm. Tamam. Ben saklandım.
Öldüm ama.
Ben saklandım. Bana atlayabilirsin.
Yanıp sönüyorum geleceğim.
Bir tane N P C'yi aldık beş yüz I Q ile bu arada. Evet, kendimizi tebrik ediyoruz şu anda. Erhan N P C dolu. Haydi kardeşim geldin. Bu bak şunu kesiyorlar.
Clark'ı kesiyorlar.
Hemen destek verelim kanka. Yüzde attım.
Aha, ırk geliyor. Irk geliyor.
Haydi bunu kestik. Haydi bırakma. Bir can kestik. Tamam, yüz on N P aldık. Kaç.
L R yedim, öldüm.
Magex'e bak, çılgın yine Nova atıyor ya.
Savaş bitti bu arada. Çık partiden.
Evet, savaşımız bitti. Toprakları komple talan ettik ve savaşı terk ettik. Haydi bakalım. Son tamı tamına bir dakika var şu anda Erhan. İnanılmaz mücadele verdik bu akşam savaşında. Kardeşim bu savaşı da kazanırsak topraklarını talan edeceğiz. Humanların topraklarını talan edeceğiz. Son kırk beş saniye bakalım ne olacak. Geçtik. Erhan geçtim. İlk geçenlerdenim, çabuk. T P S C yanındadır inşallah.
İlk geçensin şu an.
İlk geçenim, koşuyorum. Keşke T S bassaydım. Ee, hemen T S'yi skill bar'a koydum. Basamıyorum T S'yi. Haydi haydi haydi. Bir günde Erhan ikinci tur grill baskını. Aha da, aha da buradalar. Aha da buradalar. Benim, benim biraderlerim burada Erhan. Hepsini itina ile kardeşim talan etmeye başlıyorum. Şu bir. Adamda N P yok. Sıkıntı yok. Şimdi sol alttan sayfayı göreceğiz. Kardeşlerim selamun aleyküm. Bir C P ile başlıyoruz yola. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Maşallah hocam, böyle bir sayfa yok. Keşke bir de hepsinde N P olsa. Evet. Erhan kardeşlerimi talan ettim. Atlayayım mı sana?
Refuge kesiyorum. Atla kanka gel.
Atladım. Hemen refugelerimizi alalım. H T'ye girdim. Kardeşim burada bazı N P C'ler ayakta. Şöyle Merchant'tan Armor Merchant'a yüzde attım. İstersen atla. Sundres falan hep duruyor. Atla atla gel. Atla kardeşine. H T. Aa, yanımda adam oturuyor. Bak bak.
Gördüm.
Allah aşkına bu benim biraderim ne yapıyor burada? Otun içinde kimse fark etmemiş ya.
Evet.
Talan ettik kardeşim buraları. Talan. Evet Erhan, Human toprakları talan edildi kardeşim. Her yer kan, her yer gözyaşı. Gezintiye başlayalım bence acilen. Burada N P C kalmadı. Sen farklı kulvarlara, Human topraklarının her bir köşesini gezelim. Ben soldan devam ediyorum, sen sağdan. Şu an burada unutulmuş bir farmer biraderimiz var. Mont Blanc.
Bir anda açmak bana.
Şimdi kesiyorum onu. Ben bu biraderimi şöyle iki skill'le tovna gönderiyorum. Hadi bakayım. Buradaki Ape'de adam var mı? Bir de onu merak ediyorum ama kesilmiştir. Boş. Yüzdeyi attım Erhan.
Ben de.
Eslant'ın Woman'ını alıyoruz.
Bak orada başka N P C kesiyorlar.
Oraya, orada şu anda Humanlara dalıyor bizimkiler.
N P C yok mu lan orada?
Yok. Humanlara dalıyorlar. R'ye bırakmışlar.
Bu woman bayağı vuruyor kadın ya.
Woman. Humanların Woman'ı.
Kumandanın kadınını da kestik be.
Haydi bakalım. Bize ne, ne veriyorsun bakalım. Ne kadar N P geliyor bakacağım. yüz yetmiş yüz yetmiş. Çok güzel. Yakık bir biraderimi keseceğim. Hazır mısın? Yanıp sönmesi bitmek üzere.
Bitti, kestim. Evet, biraderimi toprak ettim. Evet, şimdi Hakan biraderimle galiba bir V S atacağız. Şimdi kardeşlerim, Hakan biraderim Dual Jamadar, ben de Dual Jamadar'a geçtim. Şöyle onunla V S'mize başladık. Dual Jamadar ve Dual Jamadar. Human topraklarında V S atıyoruz ya. Erhan, bu da ayrı bir güzel.
Bence de.
Hakan biraderim. Hakan biraderim düşmek üzere kardeşlerim. Canı şu anda bir de. Sakın K S'ye gelmesin. V S atıyoruz ve K S attı. Ya biraderim. Biraderim alacağın olsun ya. V S'ydi ya. Vallahi V S'ydi. Evet, bir tur daha şu anda Belluga'nın N P'lerini alıyoruz. Onu da aldık. Inostes'e yüzde atıyorum. Hop şöyle double yüzdemi gönderdim. Şu anda resmen masaya çıktı Helena. Helena şovunu yaptı bize ve öldü.
Doğdu mu?
Evet, şu anda Dodo'nun sundiresini kesiyoruz kardeşlerim. Evet, Erhan da geldi. Ve Dodo'nun fethini yeniden şu anda yaptık. Çok güzel yüz yirmi üç N P geldi. Evet, savaş şu anda bizleri atmak üzere kardeşlerim. Saat doldu, sağ üst köşeyi görüyoruz. Human topraklarına son bakışlarımız. Evet, bir günde Erhan iki savaş kazandık ve iki savaşı bir video halinde derlemiş olduk ve artık bu şekilde videomuzun sonu da gelmiş olsun. Hatta kardeşlerim kapanışımız bu vaziyette olsun. Arkamızda bizleri kovalayan dolar biraderimle kapışarak videomuzun sonuna geliyoruz. Kendisine C P'min gelmesini bekliyorum. Ama Magex de var. Sıkıntı büyük. Geri gidiyorum. Haydi şöyle bir yaklaşsınlar derken savaş bizleri bu topraklardan attı. Kardeşlerim umarım keyif almışızdır. Ee, bir günde iki savaşa girdik ve güzel güzel N P kastık. Sağ taraf otuz sekiz nokta üçe geldi. Lafı daha fazla uzatmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.